Perdeli penis, penisle skrotum arasında bir deri parçasının bulunmasına bağlı, fazla gelişmesine bağlı oluşan bir problemdir. İki tane problem oluyor. Bir, penisi olduğundan daha kısa gösteriyor. Özellikle yandan bakıldığında çok kısa gösteriyor. Diğer bir problem ise cinsel ilişkiye girmekte zorluk ya da prezervatif kullanmakta zorluk gibi problemlere neden oluyor. Bu problemler tabii hastaları çok rahatsız ediyor. İyi haber, düzeltilmesi çok zor problemler değil. Oradaki fazlalık deri alınıyor. Bizim Z plas dediğimiz zikzaklarla daha güzel, daha ideal bir şekil veriliyor ve problem çözülüyor. İyileşme süreci çok uzun değil, ağrılı değil. O bölgede izler pek kalmıyor, pek belli olmuyor. Bu nedenle perdeli penis problemi olan kişilere tavsiyemiz bunu ameliyatla düzelttirmeleri, bu konuda çekinmelerine bir gerek yok. Kolay yapılan ve sonuçları iyi olan bir ameliyat.